Mersinli Kadın Ustalar Projesi'nde kadınız, her işe hakkımız var diyerek yola çıktık. Üretimde kadın olsun, fırsat eşitliğini de sağlayalım ve her yerde kadın olsun diye biz bu işe başladık. İnşaat ve ağır sanayi sektöründe genellikle iki alan var. Birisi saha, diğeri de ofis alanı. Kadınlar genelde ofis alanlarında çalışıyorlar. Yemek yaparak, bilgisayar başında ya da temizlik alanlarında çalışıyorlar. Ama neden bu alanlarda sahada çalışmıyorlar diye düşünüp bu alana yönlendik.
Günümüzde inşaat sektöründe kalifiye eleman gün geçtikçe azalmakta. Biz de o doğrultuda usta yetiştirerek istihdam sağlamaktayız. Kursiyerlerimiz halk eğitim ve MYK olmak üzere iki belge almaktadırlar. Eğitimlerimiz teorik ve uygulamalı bir şekilde gerçekleşmektedir. Ben bir kadın eğitimci olarak mühendislik sektörüne ilk yöneldiğimde inşaat işi erkek işidir, işte sana göre değil benzeri tepkilerle karşılaştım. Ben vazgeçmedim, inandım ve başardım. İnşaat sektöründe kadın ustaların yetiştirilmesinde olumlu tepkiler kadar olumsuz tepkiler de olacaktır. Toplumda erkek işi olarak bilinen inşaat sektöründe kadın ustaların varlığını kabullendirmek ve istedikten sonra neleri başarabileceğimizi göstermek istiyoruz. Kursumuz yaklaşık 3 hafta öncesinden itibaren başladı. Şu an sıva aşamasındayız. Önce bir kaba sıva yaptık. Daha sonrasında ince sıva, boyaya hazırlık olarak işleme devam ediyoruz. Burada detaylı bir şekilde eğitim alıyorlar. Sadece boya değil, sıvasıydı, tadilatıydı, her şey detaylı bir şekilde, ahşap boyama nasıl olur, yağlı boyama nasıl olur gibisinden hepsi bir şekilde detaylı bir şekilde yapılıyor. Şimdi burada ustalarımız eğitimlerini aldıktan sonra MYK belgelerini alıyorlar. Uluslararası bir belge zaten. Bu belgeleri aldıktan sonra hem uluslararası bir yerde hem de detaylı bir şekilde usta olarak, kalifiyeli bir eleman olarak çalışabilmektedirler, çalışabilirler yani.
Belediyemizin böyle bir imkanı olunca açıkçası çok mutlu olduk. Yıllarca ben MYK kursunu bekliyordum. Ne zaman açılır diye. Dışarıda epey bir ücretle şey yapıyorlar ve kolay kolay açılmıyor. Belli aralıklarla açılan bir kurs. Böyle bir kursu, böyle bir fırsatı görünce değerlendirmek istedim. Çünkü hedeflerimiz çok farklı. Normal şartlarda ben sosyolog, sosyal hizmet uzmanıyım. Ama ek iş olarak olabilir diye, elimde bulunsun diye bir meslek olarak geldim. Ve açıkçası Vahap Başkan'a bu konuda gerçekten çok teşekkür ediyorum.
İlgimi çeken öncelikle kurs sonunda belge verilecektir. Bu belgenin her yerde geçerli olduğunu öğrendim. Bir de istihdam, iş istihdamı yaratılacağı söylenmişti. Zaten ilk etapta ücretsiz olması avantaj bizim için. Çünkü malzemeler falan bizim bütçemizi aşıyor. Sağ olsun belediyemiz her türlü malzemeyi getirmiş. Benim aklıma gelmeyen her türlü malzeme var. Çünkü biz ufak bir ev yaptırdık, ondan çıktık. İnşaatta nelerin olacağını falan az çok biliyordum ama burada hiçbir şeyi esirgememişler sağ olsunlar. Malzemelerimiz tam anlamıyla dört dörtlük yani. Böyle bir şeyi, fırsatı da bize belediyemiz hazırladığı için teşekkür ediyoruz ayrıyeten.
Başvuru formunu doldururken özellikle istihdam garantisi cümlesi beni çok etkiledi açık söylemek gerekirse.
Kurstan sonra alacağım sertifikayla özellikle Almanya'da bu tür eleman açığı olduğunu biliyoruz. Zannediyorum kurs öğretmenimiz ve bu programı hazırlayan kişilerin de bu konularda bize yardımcı olup en azından başvuru aşamaları nasıl olur diye bizi yönlendireceğini düşünüyorum. Umut ediyorum inşallah.
Duvarın altyapısını öğrenmek. Çünkü ben duvarın üstünde çalışıyorum. Dekoratif duvar çalışıyorum. Usta öğreticiyim. Onun altını öğrenmek istedim. Onun için alttan doğru yukarıya daha deneyimli çıkmak istedim. Şu andaki dönemde ücretsiz bir kursa gitmek çok büyük avantaj.
Yurt dışında biliyorsunuz Almanya 2 milyon işçi alacakmış duyduğuma göre. Ya daha doğrusu Almanya veya Avrupa veya Avustralya tarafına gitmek, orada işçi ücretleri de daha yüksek. Tabii ki de faydalı buluyorum yani. Sonuçta bize bir istihdam kazandırıyor, meslek kazandırıyor. Hatta uluslararası geçerliliği olduğu için tercih ettiğimi söyleyebilirim.